İmparatoriçe Tarot'tan herkese iyi akşamlar sevgili canlar. Bu akşamki açılımımız öncelikle senin enerjine bakacağım. Sonra onun enerjisine bakacağım. Sonra ortak enerjinize bakacağım. Kolektif bir açılımdır. Uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yol ucalar. Zamansız bir zamana aittir. Hangi zamanda denk gelirsen izleyip aldım, kabul ettim demeyi unutma. Yalnızca beni takip edene ve bundan sonra takibe alanlar içindir. Bakalım. Senin enerjin, onun enerjisi ve ortak enerjisi. Enerjiniz. Niyet etmeyi unutmayın. Niyet edin. Ondan sonra size uyanları alın ve kabul edin. Bakalım. İlk önce senin enerjinden başlayalım. Kartın üzerine kapatmak zorundayım. Onun enerjisine bakalım. Yani bu kadar olur. Bu kartın da üzerine kapatalım. Sevgili canlar, değnek ağası. Değnek ağası yani sanki iletişime geçmek istediğin bir süreçtesin. Karşı cinsle ilgili yani düşündüğün, enerjinle uyum sağlayan ve sevdiğin kişi her kim ise onunla ilgili bir iletişim kurma sürecine girmişsin. Çünkü burada şeytan kartı çıkmış. Yani ciddi bir sevgi var. Ciddi bir bağlılık var. Değnek ikilisi. Evet, iletişime geçmek için harekete geçiyorsun. Bu kartı çok fazla gösteremiyorum ama yani şeytan kartı nasıl söyleyeyim? Yani sanki karşı taraf sevdiğin kişi evli biri olabilir ya da yasak bir ilişki, yasak bir aşk olabilir. Öyle bir ilişki diyebilirim. Değnek ağası bu sevdiğin kişi her kimse ona karşı derin duygular besliyorsun. Ona karşı çok naifsin. Duygusal bir süreçten geçiyorsun. Kafandan onu silemiyorsun. Değnek ikilisi harekete geçme zamanı diyorsun. Artık harekete geçmem gereken bir süreçteyim diyorsun. Onun enerjisine bakacak olursak değnek üçlüsü yani sanki bir süreçten geçiyor.
Arkasını dönmüş, seninle iletişime geçmek istiyor ama sanki şu an zamanı değil diyor ama şaka gibi onda da aşıklar kartı çıkmış. Sana karşı yoğun duygular içinde olan, sana bağlı olan ve seni gerçekten seven bir kişi, seni düşünen, devamlı aklından geçiren, devamlı aklından geçiyorsun yani seni unutamıyor, sana karşı ciddi bir duygular besliyor ve sana karşı gerçek bir aşkla sana bağlı bir kişi. Değnek üçlüsü yani gidip gelmemek arasında kararsız. Kılıç altılısı bir yol alacak. Yani bu ilişkiyle ilgili bir yol alacak. Çünkü gelgitler yaşıyor. Değnek üçlüsü ve kılıç altılısı ve aşıklar kartı. Aslında ikinizin de enerjisi bir. Birbirinizden kopamıyorsunuz ve birbirinize bir an önce iletişime geçmek istiyorsunuz. Duygularınız aynı, birbirinize olan sevginiz aynı, sadakatiniz aynı, bağlılığınız aynı. Sizi koparan yalnızca süreç olmuş gibi. Yaşadığınız olumsuz süreç her neyse bu süreç sizi koparmış. Bakalım sesli kartlarımız, alev kartlarından sesli kartlarımız ne söyleyecek? Senin enerjin ne söylüyor? Direniyorsun yani kendine direniyorsun. Karşı tarafla iletişime geçmemek için direniyorsun şu anda. Ama duygularına karşı koyamıyorsun. Bir mücadele içindesin. Direnç gösteriyorsun. Dayanmaya çalışıyorsun ama artık dayanamıyorum diyorsun. Peki karşı tarafın enerjisi? İhtiras. Çok bağlı. Yani seni düşünüyor. Tutkuyla, aşkla, derin duygularla, güçlü isteklerle. Yani artık nasıl bir bağlılık içindeyse sana karşı derin duygular içinde bağlı, sana karşı bir tutkusu var, güçlü bir sevgisi var, güçlü bir isteği var, güçlü bir aşkı var. Yani bugünkü açtığım açılım her iki tarafın da birbirine karşı derin duyguları var ve bir mücadele veriyorsunuz ama o mücadeleniz boş. Çünkü ikiniz de bir adım atmak istiyorsunuz ve ikinizden biri hanginiz olursanız olun adım attığınızda derin duygular ve tutkuyla adımlarınız atılacak ve aynı şekil ilişkiniz daha üst seviyede, daha üst potansiyel seviyede, daha coşkulu bir şekilde devam edecek diyebilirim. Peki ortak enerjinize bakalım. Ortak enerjiniz sizin için ne söylüyor?
Güneş doğuyor. Yani bu kadar olur. Güneş doğuyor. Bunun üzerine bir kart açmama gerek yok. Yani yeniden bir doğuş yaşayacaksınız. Tekrardan birleşeceksiniz ve yeniden bir doğuş yaşayacaksınız ve çok mutlu olacağınız bir sürece geçeceksiniz. Çünkü ikiniz de birbirinizi unutamamışsınız. Birbirinize karşı derin duygular, ihtiraslar, tutku, şehvet içindesiniz. Aşıklar kartı, değnek kartı, değnek ikilisi, kılıç altılısı, değnek üçlüsü. Yani burada birbirinden kopamayan, birbirini unutamayan, birbirine düşkün olan iki kişi var. Ve tekrardan bir birleşme var. Güneş tekrardan yeniden sizin için doğuyor. Bakalım sesli kart ortak enerjinizde ne diyor? Yani gurur yapıyorsunuz. Gurur yaptığınız için birleşemiyorsunuz. İnat yapıyorsunuz. İnadınız, gururunuz aslında ilişkiye adım atmanıza izin vermiyor. Bu inat ve gururdan ayrıldığınız zaman tekrardan bir birleşme olacak. Sevgili canlar, uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yolcular. Zamansız bir zamana aittir. Kolektif bir açılımdır. Aldım kabul etmeyi demeyi unutmayınız.